Tolga uşağım. Ya uşağım, senin akıllı telefonu ver de Ayten'imle bir görüşeyim daha. Çok özledim onu. Ha bununla görüşemiyorum uşağım ya.
Ya İsmail Bey ısrar etmeyin, sabahtan beri veremem ya. Ben bu telefonumdan şu anda haber bekliyorum. Yani İrem her an beni arayabilir bununla.
<laughs> Aramaz uşağım. Sen o işi unut. İrem buraya da gelmez, seni de aramaz. O iş bitti uşağım.
Ya İsmail Bey niye böyle konuşuyorsunuz şimdi? Ya ben bir kere Haluk abiye söyledim. Haluk abi konuşacak İrem'le. İrem hem şirkete dönecek hem de bana dönecek. Görürsünüz.
İnşallah.
Merhaba.
Ah, hoş geldin Haluk abi.
Ya Haluk uşağım, iyi ki geldin ya. Senin şu telefonu versen de azıcık konuşsam da.
Tabii. Buyurun.
<laughs> Sağ olasın uşağım. İşin rast gelsin. Ayağın taşa, gözün yaşa gelmesin uşağım. Sağ ol.
Telefonu aldı gitti.
Yani merak etme Haluk abi. Şimdi o Ayten ile konuşacak içeride. Ayten Hanım var ya. Ha, o yüzden sizin telefonu istedi.
Of. Kırmızı başlıklı kız nerede?
Ya Haluk abi gelmedi daha ya. Haber de yok.
Gelir gelir. Ben çağırdım mı gelir. Eli kulağındadır. Ama geldiğinde seni görürse eğer daha çok sinirlenebilir, sen ortadan kaybol.
Tamam tamam Haluk abi. Yani gelsin yeter ki ya. Ha.
Tolga, ne haber abi? Selam sabah da verilmiyor artık.
Ha. Merhaba. Hoş geldiniz de yani ben tanıyamadım da o yüzden yani.
Bak neler diyor bir de bana.
Eray benim arkadaşım.
Ha, öyle bizim şirket işlerinden falan mı abi? Nereden?
Ya benim arkadaşım oğlum işte. Uzatma sen de. Hadi gel biz olaya geçelim.
Ha, hoş geldiniz.
Geçelim geçelim kardeşim. Zaten baksana bu Tolga da çok değişmiş. İrem'in bunu terk etmesine şaşmamak lazım.
Selamünaleyküm Dünür.
Ay, aleykümselam.
Ha bu tarafta işim vardı. Gelmişken bir çay içeyim dedim de.
İyi ettin, iyi ettin. Gel otur.
Merhaba. Rıza abi nasılsın ya? Konuşamadık da kafede ayaküstü öyle. Nasıl gidiyor iş güç?
İyi iyi, teşekkür ederim.
Sizin şimdi benim bildiğim kadarıyla buradaki şirketlerin başında sen varsın abi ama memlekettekinde çocuklar bakıyor değil mi?
He öyledir. Buradaki şirkette ben duruyorum. Uşaklar da oradaki şirketin başındalar.
<laughs> İyi, güzel. Hamsi nasıl, iyi mi?
Hamsi mi?
İşte sizin köpek var ya, kurt olan.
Ha iyidir iyidir.
<laughs> Keşke getirseydiniz de biraz sevseydik şurada değil mi? Gerçi ben biraz hırçınmış diye duydum, doğru mu?
He öyledir. Hırçındır biraz.
Hep ben konuşuyorum canım, biraz da siz konuşsanız kendi aranızda ya Allah.
<laughs>
Haluk Bey, girebilir miyim?
Ha gel bakalım kaçak kırmızı başlıklı kız. Eray, Dünür, benim kırmızı başlıklı kızla biraz konuşmam lazım.
Tabii tabii Dünür. Ben de gidiyorum zaten.
Dur abi nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim daha iki lafın belini kıramadık şurada. Ben Dünür'le ilgilenirim kardeşim sen merak etme. Gel şurada sohbet edelim biraz ya.
Yok işlerim var, ben gideydim.
Ben sana kahve ısmarlayacağım gel gel. Dünür bende.
Otur.
Bana çok kızdınız mı?
Evet.
Haklısınız Haluk Bey ama daha fazla burada çalışamazdım.
Benim kızdığım şey buradan ayrılman değil. Ayrılma biçimin.
Nasıl yani?
Bak İrem, her şeyin bir adabı, bir usulü vardır. Sen kaç yıldır bu şirkette çalışıyorsun. Öyle bir istifa mektubu yazıp ayrılmak güzel bir şey mi?
Değil, haklısınız. Biraz sinirle yaptım. Ani oldu.
Ayrılmak isteyebilirsin. Bunu anlayışla karşılayabilirim. Ama önce gelip benimle konuşman lazım. Demen lazım ki Haluk abi ben ayrılıyorum. İşte bu ay sonu ayrılacağım. Siz benim yerime birine bakın. Olması gereken budur. Aksi takdirde sen şirketi zor durumda bırakıyor oluyorsun.
Doğru.
Bir kere özel hayatında yaşadığın problemleri işe yansıtmanı konuşmayalım bile.
Tam Haluk Bey çok haklısınız. Gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ama Tolga burada çalıştığı sürece ben burada çalışamam. Yani aynı iş yerinde olmamız doğru değil.
Sen şimdi birkaç gün izin al. Sonra gel bir ay çalış. O arada biz de senin yerine birilerine bakalım.
Bakıyorum da çok meraklısınız hemen yerime birilerini bulmaya.
Bir de gitmek isteyen sensin.
Bana ne? O zaman Tolga gitsin ben kalayım.
Bir de o gitmek istemiyor ki, sen gitmek istiyorsun.
Teşekkür ederim yani Haluk Bey. Sağ olun.
Dırıldama, dırıldama. Madem bir yola girdin sonuçlarına katlanacaksın. Dediklerimi duydun.
Tamam. O zaman ben birkaç gün izin yapayım. Sonra dediğiniz gibi gelip burada bir ay çalışayım. Sonra gideyim siz de benim yerime başkasını bulun. Tabii bulabilirseniz.
Baba baba baba. Kırmızı başlıklı kıza bakın hele. Kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyor.
Öyleyim tabii. Çok iyiyim.
Yok ya.
Kardeşim konuşmanız bitti mi ya? Senin bu dünür tutturdu gideceğim gideceğim diye tutamıyorum adamı. İremciğim bu arada senin istifana da üzüldüm onu söyleyeyim. Ama yani artık bir karar ver. Gideceksen git, kalacaksan kal yani. Burada kardeşimi boşuna yoruyorsun ya.
Anladım.
Evet, bitti, bitti ama yani belki işi gücü var adamın yani bırak gitsin.
Ben de öyle diyorum Dünür ya. 2 saattir anlamayın. İşim gücüm var, gideyim diyorum. İlle yemek yiyecek diye tutturdu.
Neyse o zaman ben gideyim Haluk Bey. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
Tamam kırmızı başlıklı kız, söylediklerimi unutma.
Tamam. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ha İremciğim, Tolga konusunda haklısın yani. Ben de senin de olsam ben de affetmem onu.
Ya bak ne diyeceğim ikinize de. Sizin şu tanışma yemeği yediğiniz meşhur bir kebapçı vardı ya. Oraya mı gitsek acaba? Ben o zaman çok istedim oraya gitmeyi. Bir türlü fırsat olmamıştı biliyor musunuz? Ha, bir dakika. Hadi bu ne şimdi ya? Aa.
Dünür, ha bu bizim gittiğimiz kebapçıyı nereden biliyor? Sen demedin herhalde.
Yok ya, hiçbir şey demedim. Ama sadece kebapçıyı değil, ne yediğimize kadar biliyor.
Bir tek o da değil ya. Benim çocukların nerede, hangi okulda okuduklarını da biliyor.
Ana, ben söylemedim.
Emin misin?
Tabii eminim canım, hatırlamaz mıyım? Söylemedim ben.
Hadi çıkmıyor muyuz ya? Oturdunuz kaldınız hadi. Ya şu isteme olayı nasıl oldu onu bana bir anlatın. Bir tek onu bilmiyorum ha. <laughs> Hadi kalkayım ben.
Hayret. Bir isteme olayını bilmiyor, bir de babamı bilmiyor. Onun dışında her şeyi biliyor.
Ben sana bir şey diyeyim Dünür. Ha bu uşakta bir gariplik vardır ama nedir çözemedim.
Hadi oturdunuz kaldınız ağaç olduk burada hadi.
Geliyoruz, geliyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.